Herkes kendi challenge'ını yaşayacak.
<laughs> Beceremedi.
Önce ben yaptım.
Bakmıyorum. Sonra benden gördüm diyeceksin. Kesin böyle yap. Seni mi bekleyeceğiz ya?
Yaratıcılık be.
<laughs> Merhabalar. Hoş geldiniz efendim.
Bugün origami yapmaya karar verdik.
1A sınıfından <laughs> öğrencilerimize ilişki kağıtlarını alıp geldiler gördüğünüz gibi.
Ben bir ara sarmıştım origamiye ama böyle küçücük blok notlarla yapmaya çalışıyordum. Onlarla bayağı cebelleşmek oluyordu. İlk defa bu kadar büyük kağıtlarla origami yapacağım. Fakat <laughs> sevgili eşim, sevgili biricik karım, 7,5 yılı devirmiş ilişkimizde öğrendim ki daha şu gemiyi, şu gemiyi yapmayı bilmiyormuş.
Şu bir daha, şu gemi. Yani bunu yapmak zorunda değilim. Yani yapmış olmam da gerekmiyor bence. İlkokul hayatımda da en nefret ettiğim şey ilişki kağıtlarıydı. Hemen Özgür'ü <laughs> gene zor zamanlar, zor anlar bekliyor olabilir.
Hiç beni beklemiyor. Herkes kendi challenge'ını yaşayacak burada. Yaparsan yaparsın, yapamazsan rezil olursun.
<laughs> Ne?
<laughs> Ben anlamadım.
Yardım edeceksin bana tabii ki yani.
Yo. Biz bunları yapmaya başlarız yine challenge yani, öyle yok. Yardım ederim falan yok.
Bu konsept...
Kim önce yaparsa hemen bunu kapatıyoruz.
<laughs> Hayır, bu konsepti böyle anlaşmadık arkadaşlar.
<laughs> Hiçbir şey anlaşmadık bu arada.
Ben sandım ki birlikte güzel güzel yardımlaşa yardımlaşa yapacağız yani. Benim el işi dersim 2 gelmiş. Belli ki çok yetenekli değilim yani bu konuda. Bu arada az önce dikdörtgen el işi kağıtlarını kare yapmamız gerekti. Ve Özgür'ünki 5 dakika sürerken benimki 25 dakika falan <laughs> sürdü.
Evet yani benim son iki kağıdım kalmıştı.
Tamamladım.
Beste daha iki kağıt kesmişti.
Yeteneğimi oradan anladınız.
<laughs> Öyle düşünün. Şimdi girizgahımızı yaptıktan sonra neler yapacağımızdan da bahsedelim. Böyle biz birkaç tane origaminin yapılışının şemasının çıktısını aldık. Bunlara bakaraktan yapmaya çalışacağız. Ben mesela videoyu izleyerek yapmaya çalışıyordum. Videoyu izleyerek zor aslında, bunların açıklaması güzel olanları güzel. Ama açıklaması kötüyse bir şey diyemem. Biz güzel olanlarını bulup çıktılarını almaya çalıştık. Bakalım dikdörtgen kağıttan gemi nasıl yapılıyormuş.
Bakalım. Hadi bir dene de görelim.
Başlıyoruz. Birinç. <laughs> Önce ben yaptım. Beste uğraşırken ben bir tık anlatayım. Bu kare yaptığımızdan biraz daha kip bir gemi oluyor aslında. Ama bayağı ince bir kağıtla yapmak gerekiyor. Kareye göre çok gereksiz katlamaları var. Şimdi ben Beste'ninkinde Beste'nin nerede kaldığını anlayıp. Hayatım bunda tamam. Birini bir tarafa katlıyorsun, birini bir tarafa katlıyorsun.
Katladım.
Sonra bu içten bir daha açtırıyorsun. Sihir, magic
Sonuna kadar yapmışım.
yaptığınız zaman geminiz ortaya çıkıyor.
Ha.
Yok.
Yanlış yaptım sandım ya.
Yok yok, doğru yaptın.
<laughs> Gemi oldu. Hayatımdaki ilk gemi.
Evet, o zaman herkes yaptığını şöyle bir önüne koysun. Puanları kim verecek? <laughs>
<laughs> Siz vereceksiniz. Yorumlara kiminki daha güzel yazın.
Beste'nin puanını 2 puan düşük verin. Çünkü son hamleleri hep ben yaptım.
Hiçbir şey yapmadı. Zaten sonuna kadar gelmişim. Orada yanlarından çeksem zaten gemi olacaktı. Elimden aldım.
Çekseydin o zaman. <laughs>
Çekemedim ki, fırsat olmadı.
Anlayıp. Hayatım bunda tamam.
Videoya devam etmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarınızı yapmayı unutmayınız efendim.
Zili bildirimi de açmayı unutmayınız efendim.
Evet.
Bunları hep videonun sonunda söylüyoruz. Yapmıyorsunuz. Bunları yapın.
Devam edelim.
Şimdi çok daha basit bir şeklimiz var.
Şeklimiz var.
O şeklimizi de şöyle göstereyim. Köpeğimizi hangi renk yapacağımıza karar verelim önce bir.
Ben Ares yapacağım. Ares'i daha siz görmediniz, tanımadınız, bilmiyorsunuz ama Ares benim yaklaşık 12 senelik köpeğim. Pekin esprisi, böyle küçük bir köpek.
Belki şuraya bir yeri koymuş olabiliriz şu an arası.
Evet. <laughs> Belki bir gün size Ares'i de gösteririz. Neden olmasın?
Hadi ben de turuncuyla yapayım köpeği.
Bu sefer elimden almasına izin vermeyeceğim.
Bunu da zaten almayayım bir zahmet. 3 tane şey katlanacak. <laughs>
Kolay sanıyor ya. Kolay sanıyor. İnanamıyorum. Sabır işi arkadaşlar. Ben çoğu zaman size söylüyorum. Ben sabırsız bir insanım. Ben öyle şeylerle uğraşamıyorum.
Ben turuncudan vazgeçtim. Pembeyle yapacağım.
<laughs> Beceremedi. <laughs>
Çok gereksiz katladım çünkü.
Çok güzel oldu. Bakınız benim Ares köpüşümle benzemedi ama olsun. Gene de çok güzel yaptım bence. Oho. Seni mi bekleyeceğiz ya? <laughs> Yanlışlıkla Pikachu yaptık.
Kırmızı yapaymışım burnunu Pikachu'ymuş.
Başaramayınca hemen modu düşsün. Hemen bir suratı asılsın.
Tamam şimdi bakalım göreceğiz külahta kim yapıyor kim yapamıyor.
Külah zor ama bu ne demek?
Bilmiyorum, anlayacaksın. <laughs>
Hep çirkef, hep kendisi kazansın.
Külahı şöyle göstereyim.
Ben külahımı turuncu yapacağım.
Ben de külahı kahverengiden yapacağım.
Beni zorlu dakikalar bekliyormuş gibi bir his var içimde. Değişik işaretler var şemada. Şu köşeleri bir denk getirsem neler yapacağım ama asla bu köşeleri denk getiremiyorum. Hep böyle bir yamuk oluyor.
Şimdi Beste'nin anlamadığı yere geldiğimiz için ben birazcık bekliyorum. Benim dondurmam hazır.
Bakmıyorum. Sonra benden gördüm diyeceksin. Kesin böyle yap. <laughs> Benimki daha güzel olmuş.
Nasıl daha güzel olmuş ya. Hadi oradan be.
<laughs> Gerçekten benimki daha güzel olmuş.
Ya siz söyleyin bakalım hangisi daha güzel.
<laughs> Kesinlikle benimki çok daha güzel.
Ya hadi oradan. Aslında origamide üçüncü bir materyal kullanılmaz. Daha doğrusu ikinci bir materyal. Origaminin bütün olayı kağıttır. Yani böyle amatörler çiziyor.
O kadar da artık bakmazsınız. Aynen öyle ya. Biz burada eğlenmek için yapıyoruz zaten. Bakın. Benimki karamelli dondurma, portakallı dondurma oldu. Buradan da <laughs> dondurmalar akıyor gördüğünüz gibi. Çok yaratıcı bir çalışma yaptım.
Yaratıcılık be.
Evet.
Wow. Geçtik kurbağamıza. Ben kurbağayı morundan yapmayı tercih edeceğim.
Ben sarı kurbağa yapacağım.
Let's start. Hadi şunun rengini doğru yap bari ya.
Ama burada beyazı.
Yani buradayken katlamaya başladı ya.
Ha.
Bu kurbağayı hızlı kavrayabilirsem şu origami kağıtlarından da yapacağım. Parlak yanarlı dönerli. Çünkü bu zıplayabilen bir kurbağa oluyor.
Yani çok zıplayacağını düşünmüyorum. Bizim kağıtlarımız çünkü çok ince. Ama belki de zıplar, bilemeyiz.
Bunun ortasını nasıl denk getireceğim? Kıvırdığım zaman nasıl ikisi de tam buraya denk gelecek?
Peki hayatım, senin yapmaya çalıştığında şurada sonrasındaki oluşan görüntü birbirine benziyor mu?
Ha.
Tara! Zıplamıyor. Ama şuradakinin aynısını yaptım.
Hadi hadi yarış yarış.
Benimki ileri gitmiyor yalnız.
Aa,
Kazandım.
Hayır, ben kazandım.
Hayır, ben kazandım.
<laughs>
Ben yaptığıma göre ben kazandım.
Evet, her türlü Özgür kazandı <laughs> gördüğünüz gibi. Ben zaten bakayım kaçıncı numara? 8. numaradan 11. adıma kadar bende yok yani. Hiçbir şey anlamadım ki ne yapacağımı. Böyle çevirin diyor, böyle katlayın, ondan sonra ters çevirin falan.
Ama kurbağa eğlenceliymiş.
Evet evet, kurbağa çok güzel. Kurbağayı çok sevdim.
Geldik penguenimize.
Ya ben de zaten uzay geometri diye bir dersimiz var. Hiç beceremezdim. Aklımda o küpleri 3 boyutta hayal et, arkasını çevir, sonra bir kolunu aç, sonra zar gibi onları böl falan.
Hayal edeceksin işte.
Bende 3 boyut yok.
Hadi bakalım. Hep benden kopya çekiyor, farkındasın değil mi?
Ya <laughs> ben kağıda bakıyorum.
İlk hamleleri ben yapayım diye bekliyor. Ondan sonra benim yaptıklarımı yapacak. Bir noktadan sonra kaybediyor ama ne olduğunu. Olay sarpa sarıyor. <laughs>
Hiç alakası yok. Ben oradan kağıda bakıyorum, sen sana bakıyorum sanıyorsun.
Aynen aynen. Hepsi kayıtlı ama farkındayız değil mi?
Bakın bir yere kadar çok güzel gidiyorum. <laughs> Bir yere kadar bu şekilde çok iyi anlayabiliyorum ama bir yerde çok kayboluyorum. Neden oluyor anlamıyorum. Güzel anlatamamışlar mı acaba? Diyeceğim ama güzel de anlatmışlar ya.
Hiç pengueni bu kadar zorlayacağını düşünmemiştim. Penguen gayet basit gözüküyordu ama nitekim basitti aslında. Niyeyse geriye yatıyor çok fazla.
Tamam hayatım. Geçti bir tane.
Hayır, yapacağım.
<laughs> Oldu. Bak çok güzel ayağı var seninkinin. Oh mis gibi ayağı oldu. Özgür'ün Arnavut olduğundan bahsetmiş miydim? <laughs> Ben size biraz dertleşeyim burada. Kafasına koyduğu şeyleri böyle takabiliyor bazen. Yapana kadar da ısrarla devam ediyor. Aslında hırslı bir insan da değil. Ama bazen işte şu Arnavut inadı dedikleri şey var, tutuyor.
Hayır tamam, Arnavut inadı da var biraz, yok demiyorum ama beynimde yapıyorum. Elimle yapamadığım için şu an cebelleşiyorum. <laughs> Neyse uzatmayayım daha fazla. Beyle benim de. Ben göz yapamıyorum ama şu an penguenime. Öyle bir sıkıntı var.
Oo, saylanmaz o zaman ayakta duramıyorsa. <laughs> Benim gibi mis gibi duruyor burada ayakta. 10, 9, 8, 7.
Hı.
Ayakta durmazsa kaybediyorsun.
Sonuç.
<laughs> Ne yaptın? Ya bozdun, ayağı kırıldı penguenimin.
O kadar da dandik yapmasaydın o zaman.
Dur işte. Al.
Aa, yaptım. Artık dokunmuyorum. <laughs> Ne? <laughs>
İntikam. Ya sen şey yapacaktın. Kurbağa yapacaktın renkli kağıttan.
Ben şu renkliden kurbağa yapmaya çalışayım. Hemen. Evet efendim. Şu kağıtlardan yapmayı denedim bir tane daha kurbağa. Aslında şekil olarak güzel olmadı. Ama işlev olarak bizim kurbağalardan biraz daha iyi. Çünkü kağıt küçük olduğu için gerilimi daha fazla olabiliyor. Tabi biraz bastırırken şöyle tutarak bastırmanız gerekiyor. Böyle hop bidik diye gidiyor.
Bir de takla atarak gidiyor ya.
Bakalım şimdi slow motion'da görebilecek misiniz taklasını?
Yeah.
Yeah.
<laughs> Çok güzel oldu.
Böyle 3-4 yaşında yeğeniniz varsa ona verebilirsiniz. <laughs>
<laughs> Biz de bol bol kurbağa aldı. <laughs> Bir kısmını biz size verebiliriz. Şey yapalım mı? Çekiliş.
Bir şanslı izleyicimize yanar dönerli kurbağa. <laughs>
Bir tane kedi origamimiz kaldı. Özgür artık pes etmek üzereydi ama bence şu parlak kağıtlardan deneyebiliriz bir tane daha.
Sen onlardan dene, ben şu pembeyle yapayım bari.
Tamam. Anlaştık. Hadi yap. <laughs>
<laughs>
Şaka şaka.
Yine bana iş kitlenmiş gibi hissediyorum.
O ne be?
Benimki Japon kedi. Çinli kedi benimki.
Onlar göz müydü? Son origamimiz olan kediler de hazır. Şöyle yakından göstermeye çalışayım. Ayakta duruyor mu? Duruyor.
Ama benim kağıdım ince o yüzden. Kafası ağır geliyor. <laughs>
Yapamadım demiyor da.
Yapamadım.
<laughs>
Kabul. Geldik bir videonun daha sonuna.
Umarız sizler de bizler kadar güzel vakit geçirmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Biz güzel vakit geçirdik.
Böyle her videoda da söylüyoruz ama her videoda da gerçekten eğlenerek çekiyoruz. Zaten normalde de lan yapsak mı acaba dediğimiz şeyleri bu şekilde videolarda yaparak eğlenmeye çalışıyoruz.
Evet, zaten böyle sizlere daha çok eğlenceli içerikler sunmaya çalışıyoruz. Bu soğuk havaların gelmesiyle birlikte biraz gezme aktivitelerimizi askıya almak zorunda kaldık. Havalar ısınınca gene gezmelere de devam edeceğiz tabii ki. Sizler de bu tarz videoları beğeniyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok mutlu oluruz.
Videonun burasına kadar geldiyseniz zaten videoyu beğenmişsinizdir. O yüzden beğen butonuna tıklamayı unutmayalım arkadaşlar. Zili bildirimi de açmayı unutmazsanız çok seviniriz.
Aynı zamanda YouTube kanalımızda aynı isimde bir Instagram hesabımız var. Oradan da elimizden geldiği kadar paylaşım yapmaya çalışıyoruz. Oradan da takip ederseniz çok mutlu oluruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.
Bir insan gemi yapmayı nasıl bilmez ya?
<laughs> Zorunda mıyım?
Zorundasın tabii ya. Bir insan default gelen bir şeydir gemi yapmak.